Bir tane yavşak bir yayıncı var. Trakyalı. Story falan da çekiyor arada. Geçen storylerde anlatıyordu Ocak ayında böyle hava mı olur, havalar çok sıcak diye. Söyleyin o götöşe kıçına kına yaksın. Buz gibi hava. Mutlu mu acaba şu an? Götümüz dolu. Arkadaşlar tanıdık huzur evi var mı? Ya çok önemli bir konu değil. Babamın telefonda TikTok uygulamasını gördüm de. Bir soruşturalım neymiş ne değilmiş, hangisi iyi hangisi kötü, piyasayı görelim. TikTokçular da bana yazıyor abi gördün mü babam bile bizi izliyor sen bizi beğenmiyorsun diye. Oğlum benim babam adamın biri varmış çalışmış iki yapmış esprisine bile kahkaha atan adam. Kaldı ki gözler de çok görmüyor. İddia uygulamasını indirirken TikTok'ta indirmiş olabilir. TikTok'ta sadece mizah mı var diyenler var. Ne izleyecek benim babam? Elde tespih düştü mapuz damlarına falan, birbirinizin sevgilisini değişiyorsun. O ona pandik atıyor, o ona şey yapıyor arkasına. Onları mı izleyecek 60 yaşında adam? Yanlışlıkla indirmiştir, yanlışlıkla. Teknolojiyle pek arası yok zaten. Telefonu kapatmaya daha geçen hafta öğrettik. Karşı taraf kapatmazsa 3,5 saat açık kalıyordu telefon. Doğalgaz faturası gibi cep telefonu faturası geliyordu adama. TikTok'a herkes girdi sen niye girmiyorsun diyenler. Vallahi arkadaşlar şu anda öyle bir düşüncem yok. Büyük de konuşmayalım çünkü hayat insanı göt etme üzerine kurulu bir sistem. Ben ne yapmam dediysem yaptım. Bir şey hariç. O aklınıza gelir ya, yok. Yayın var. Çarşamba bugün. Bir daha size kaymayacağım. 2 gün üst üste yapmayınca ben de üzüyormuşum. Pezevenk 2 saattir sinyal vereyim. Kaçta gireyim oraya? Eve gidiyoruz. Amına YouTube yazın başlayacak inşallah ya. Vlog tarzı bir şeyler yapacağız size. Evlendikten sonra düşünüyorum yani böyle balayını malayını çekeyim. Balayı malayı bedavaya gelir oradan izlenmeyle. Kafa zehir amına koyayım yine ticareti konuşturuyor. Güzel soru. YouTube kanalının ismi ne? Berkcan Güven. Aynen takip edersin. Abi Oğuzhan Koç'un yeni sevgilisini gördün mü? Görmedim de.
Yani
Ya, abi ben magazin muhabiri miyim amına koyayım?
neden?
Neden bana böyle bir soru sordun ki? Yani
Son dakika.
Adam, adam.
Evet.
Dünyanın herhangi bir yerinde olan bu restorana misafirler sıcak ve lezzetli.
Bre amına koyayım yavaş be.
Bunlar.